Merhabalar. Öncelikle bir etkinliğimiz var tabii ki. Ee, Enes Bey, sizi şöyle bir ortada bir eğittirelim.
Çöndüm.
Hadi bakalım. Enes Bey uzun zamandır gelmiyordu.
Amin hocam, amin.
Kutsalı getir. Ee, Watson. Kutsalı getir oğlum Watson.
Getirdim getirdim.
Sok onu arkadan biliyorsun. Korona testi misali.
Sokuyorum.
Sok, hazırda kal. Şuna bir üfleyin. Çok güzel. Hazırsın. Enes.
Dur değil. Şimdi İstiklal Marşı'nın tersi.
Değil mi? Şimdi çıkar. Tamam.
Yavaş lan yavaş oğlum.
Enes the Book. Ayağa kalkabilirsin.
Rise my children.
<laughs> Hazırız. Girebiliriz. Çok sevgili YouTube, size de girmedik sanmayın. Az önceki ritüelimiz çok sevgili e, Enes kardeşimizin uzun zamandır yapmadığı ritüellere, görmediği hayaletlere karşı bir koruma, bir hazırlama büyüsüydü. Yanımda çok sevgili uzmanlarımızdan Watson ve yanımda ben varım. Ee, yolda olan bir, bir pederimiz daha var. O kendisi yolda. Ee, o yoldayken de biz en azından bir ısınma oyunu, bir e, şöyle bir alıştırma oyunu yapalım dedik. Böyle çok tatlı bir eve geldik. Sıfır korku, sıfır gerginlik, e, sıfır heyecan. Hazırız, profesyoneliz ve çıkartmak istiyoruz. Buyurun. Çok sevgili peder arkadaşlarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk be ya.
Ee, bir oje görüyor muyuz acaba?
Görmedim.
Bir tane fuse'umuz lazım.
Alarm var, alarm.
Ananı.
Hiçbir şey yok. Anani yok, anani yok. Alarm.
Ala ye ye.
Burada açık kapı var.
Ne kapı var?
Açık kapı.
Ee, neredesiniz Enes Bey? Tamam.
Üst kat, üst kat.
Ee, üst kata intikal ediyorum.
Üst kata ben de intikal ediyorum.
Çakma. Fuse buldum bir tane de.
O fuse iş yapar.
O füzü taksak fena olmaz gibi.
Takalım mı şimdi?
Takalım.
Ka- İki tane mi gerekiyor? Bir tane.
Bir, bir tane bir tane.
Bak şu kapı da açık ama bak karşıdaki kapı da açık.
O. O karşıdaki kapıya o karşıdaki kapıya
Bir şey yok, bir şey yok.
Bismillah.
bulaşmayacaktın.
Fuse'u buraya takacağız.
Bismillah, bismillah.
Oğlum nerede bu çocuk? Bismillah.
Enes Bey buyurun, buraya takacağız.
Buradan.
Üçgen şeklinde bakın. Üç kişiyiz. Üçgen şeklinde birbirimize takacağız. Önce füzü takacağız. Ondan sonra ojeye takacağız. Oradan hayaletin yuvasına takacağız. Anlaşıldı mı?
Anacı, ana ana.
Anlaşıldı, tamam.
Koridorun ışıklarını yakmıştım. Aha buldum. Arkadaşlar evini yurdunu soruyorum, hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
Ee, kimlik
Oo.
Where is your favorite room?
kartı.
Gergin, gergin. Where is your favorite room?
Biraz fazla gergin.
Kızıyor, kızıyor.
Listen to me. Where is your favorite room? G A
Garaj.
Garaj.
He, o yüzden arabayı çıldırttı bu. Thank you.
Biz bunun kimliğini öğrendik mi?
Arkadaşlar kimliğini öğrendik mi bunun?
Yok.
Ve
Death Rain teşekkürler. İkinci ayımız kutlu olsun. E kimliğini buldum dediniz.
Ben buldum şimdi, şimdi buldum.
kimliğini buldun mu? Ha tamam.
Ben arabayı
Penelope Thomas.
Ne?
Penelope Thomas.
Abi ben bu evden çıkıyorum.
çok bağırma ya.
Adını söylüyorum bunu.
Ben adını bağıra bağıra söylüyor herif. Çıktım evden.
Penelope Thomas.
Bu evden. Ya Esteban ya.
<laughs> Penelope. Thomas, Thomas.
Doğru da söyleyemiyor bir de. Tamız diyor deli. Tam da değiliz ki, üç kişiyiz.
Thomas, Thomas. Thomas, Thomas.
Evet arkadaşlar, durum analizi. <clears throat> Çok sevgili peder arkadaşlarım, öncelikle çok hızlı, çok başarılı bir şekilde ilerlediğiniz için sizi tebrik ediyorum. Ardından çok sevgili Penelope Thomas ablam on beş yaşında ölmüş. Ondan bir rahmet, Allah rahmet eylesin ee, diliyorum. Bir de hazırsanız garaja bir giriş yapalım. Garajda bir kameralardır, efendime söyleyeyim, lazerlerdir. Bakın hala alarm çalıyor deli gibi. Yani bunlara bir çözüm yapalım.
Ben E M F aldım. Ses e, şeysi aldım. E, konuşma.
Voice
E M F'i ben de aldım. Yer gösterici aldım.
iki tane E M F olmasın. Bir E M F.
Voice aldım.
Ha, voice recorder'ı da alalım. Tabii. Haydi arkadaşlar.
E M F'i bıraktım, kamera aldım.
Olay yerine intikal ediyoruz.
Akıl sağlığım nedir benim? Akıl sağlığım.
Kameraya attım. Şey aldım.
Tamam, ak- aklım yerindeymiş, aklım yerinde.
Ateş ölçer.
Ee, Watson Bey,
Buyurun benim.
haftanın günlerini sayar mısınız bana?
Pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazartesi.
İlginiz alakanız için teşekkür ederim. Buyurun devam edelim.
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakayım mı?
Hanımefendi elektrikleri kesti galiba. Baş papanız olarak önden müdahale ediyorum.
Buyurun efendim.
Ey başpapan geldi, başpapan.
Bismillah. Are you here? Are you here? Can you speak?
El izi var, el izi var.
Can you talk?
Info geldi.
Gördün mü? Kapıda el izi var.
Görmedim. Fotosunu çekeyim mi?
Çekebilirsin. Fotoğraf makinesi var yanımda.
Çek o zaman. Visaki altıncı ayında hoş geldin.
Atayım. Hem, hem fotoğraf makinesi tutup hem kamera şey tutamam.
İki elin yok mu? Salak. Kullansana.
Ee, o elim değil. Aa, da, Datsa gözüktü.
Can you talk?
Dibimde.
Projektör var, projektör var.
Şu arka arkada el var.
Tamam çok. Tamam. Çok info aldık. Çok info aldık.
El var, projektör var. O var, bu var.
Projektörden
Ne
Are you here?
emin, projektörden emin miyiz?
var? Evet evet.
Bu aptal kamera buraya durmuyor mu ya?
Are you angry?
O şey Elize ektoplazma giriyor değil mi?
Can you speak?
E. Bana kamera, bana şey versene Watson, kamerayı, fotoğrafını
Evet evet.
E R iki o zaman.
çek.
Al abi. Attım buraya.
Bir çekeyim, göster.
Can you talk?
Burada.
Bilmiyorum çekebildim mi? Çekebildim mi?
R Bilmiyorum. R R iki mi çıktı sizde de?
Ee, bir dışarı çıkalım. Bir dışarı çıkalım. Neyimiz var dedik? Lazer var dedik. Doğru muyum?
Aynen öyle. Dots projektörü var.
Tamam. Başka ne dedik lazer dışında?
Bir de Eliz var.
Bir de Eliz dedim.
El ektoplazma.
Ben görmedim ama okey. R iki çıktı abi direkt.
R iki. Evet.
Emin misin Eliz olduğuna bak, ben görmedim.
E, eminim abim parlıyordu. O kadar da kör değilim.
Tamam. Abim kozu geldi. O zaman arkadaşlar emaneti alıyorum. Hatırlarsınız emanetleri. Spreyi aldım. Birisi şu büyük tütsü var ya, büyük tütsü. Onu da alsın. Sound şeyi de, sensörü de alsın. O bir sonraki kısım için gerekliydi hatırlıyorsanız.
Ben alabildiğimi aldım.
Tamam.
Marvel.
Ne için lazım? Ne alayım başka?
The Great Rite of Ana Anaberon. The Great Rite of Anaberon. Arkadaşlar beş tane mum, bir tane oyuncak lazım.
üç mum aldım.
Bir tane de ben aldım. Biri de çakmak alsın. Yakar.
Çakmak var bende.
Var mı? Tamam. Hangi ürünü alıyoruz peki?
Şimdi arkadaşlar şöyle sıkıntılı bir durumumuz var. Bak birisi şunu alsın. Watson. Şu büyük tütsüyle sound sensörü al ki o bir sonraki kısımda lazımdı. Öte yandan istiyorsanız bir tane daha şu e,
Sound sensör nerede?
onu aldı biri galiba.
Bende de var bir tane daha.
Tamam. Şimdi şöyle ee, diyor ki it is necessary.
Tamam.
Asikome. Hayaletin favori odasına çizmemiz gerekiyor.
Garaj.
Çok iyi.
W R'da alır.
Oy.
Ona göre yani kendinizi hazırlayın. Birkaç koruma büyüsü çizelim.
Onu sen yaparsın. Bismillah, bismillah.
Ben mi yapayım?
Penelope Thomas.
Ananı avradı.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Bir daha yaparsa bunu kovarım. Gir içeri.
Kapıyı kilitlerim ya.
Gel gel. Sıcak.
Işık da mı getirseydik acaba? Bari kapıya yakın kısma çizeyim mi?
Çiz çiz.
İçeri şu
Bismillah, bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Arkadaşlar şunları koy.
Bir tane mum lazım.
Mum mum.
Mum lazım.
Mum. Oğlum içeride başka mum kalmadı ki.
Mumlar burada ya. Yandı yandı, hepsi yandı.
Yandı mı? Geliyorum.
Kim çıkarıyor? Tabii ki de. Bence belli kimi çıkaracağım.
Büyük papan Enes, antrenman yapman lazımdı.
Ben yok.
Ama antrenman yapman lazım.
Yok yok.
Bir sonrakine antrenman o zaman. Penelope. Penelope. Penelope Thompson.
Penelope sanırım.
Bir dakika.
Benim oyunum indi. Haberiniz olsun.
Penelope konuşuyor bizimle. Penelope Thompson. Penelope Thompson. Penelope Thompson. Penelope. Enes Bey belki Hintlidir kendisi.
Bakayım bir.
Thomas'mış soyadı da.
Penelope Thomas. Penelope Thomas. Nereye gidiyorsunuz?
Buradaydı lan, ışık açıyorum, ışık, sakin ol. Hey hey hey.
Allah.
Işık açıyorum, buradayım.
Chill man. Come on.
Bana güvenebilirsin adamım, sakin ol ha.
Ben bir kimlik kartını görebilir miyim? Emniyet ruhsatı.
<laughs> Buyurun şurada memur bey, kusura bakmayın.
Bir de şunu üfler misiniz?
<laughs>
Üf. Kutsal çıktı. <laughs>
<laughs> Gelmeden önce elma yenmiş.
Enes Bey ama yani şeyi söylemesi çok mu zor yani?
Bu böyle mi okunuyor?
Bir açın kitabınızı.
Penelope Thomas.
Ananı satayım.
Ananı avradını.
Abi kapıyı götümden kapattı, affedersiniz babaanneler ama gerçekten ittirdi kapı beni.
Bir kıta aldı Penelope.
Penelope. Penelope. Penelope.
Oğlum oynama.
Ya niye başka bir şey? <laughs> I close söyle.
<laughs> Onu, onu anlamadı, belki bunu anlar.
<laughs> Bakın Enes Bey, kitabı bir verir misiniz? Bakın şunu demesi çok zor olmamalı yani.
Ya.
Ben sizi denemek istemiştim. Ee, Penelope Thomas. Yani bu bu kadar kolaydır bu. Close. Close, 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 close.
Close. Close, close. <laughs> Close. Nerede?
Olur.
Şimdiden babaanneleri uyarıyorum. Korktuğumdan dolayı bağırabilirim, haberiniz olsun babaanneler. Get out of the ghost of all impurity.
Harf alayım.
Get out of the ghost of all impurity. Arkadaşlar sanırım evet. Vakit geldi.
Ben gitmem.
Yani karanlıkta nasılsın Enes'im?
Ben kötüyüm. Beni kovalıyor, yakalıyor. Ben ölüyorum.
O zaman ben bu ekibin ee, bu konudaki uzmanlık alanına bağlanmak istiyorum. Watson'da ayak. Gölge ayaklarına çok iyi bakabildiğini çok iyi biliyorum. Ve ben de seninle beraber geliyorum hatta. Beraber gidiyoruz hadi. Batuhan'cığım sekizinci ayımız kutlu olsun. Tanrı seni kutsasın ta. Visaki hoş geldin. Girelim.
Ya ben tek mi kalacağım? Ben tek mi kalacağım?
Selamünaleyküm. Kaldı bile farkında değil.
Ya ben duyuyorum seni. Ne yapacağım şimdi?
Duyuyor bizi. Bize ışık olsana, bize ışık evin içinde. Ayak var, ayak var Watson.
Ananı avradını bir şeyler oluyor.
Watson kesinlikle üst katta diyorum, tamam.
Nereye geçeyim? Ses geliyor mu tamam?
Geliyor.
Işığım görünüyor mu size şu anda?
Görünmüyor. Gözükmüyor Enes.
Ben size büyük ışık getireceğim.
But I found you, Rescuer.
Allah'ın aşkına bu bana...
Ananı avradını bismillahirrahmanirrahim.
Bu nasıl geldi ki bana? Allahsız gibi saldırdı. Watson'ın şu an avantajı var. Enes bir kere desen Enes. Bir kere desen.
Ne yapacağım ben? Ben ne yap?
Hayır, anlamadığım bir şekilde kadın koşarak geldi ve ben ses vermemiştim.
Ben yapmam.
Hadi sen de Enes.
Watson! Come on!
Let's go to the light.
Oh oh.
Hadi.
Gitmedim lan. Alo alo.
Öldün mü, öldün mü?
Evet.
Allah belanı vermesin. Senin yüzünden geldi değil mi kadın yanımıza?
Hayda.
En ileriki odada.
Enes.
En ileride.
Enes bir kere sen denemelisin Enes.
Ne oldu?
Enes bir kere sen denemelisin.
Bismillahirrahmanirrahim.
E, odasını bulmuş bak.
Oğlum öyle girmeyin.
Odasını bulmuş. O odaya git.
En ileriki odada.
Nerede?
En ileriki oda.
Ben bunu yanıma almak zorunda mıyım peki?
En ileride sağda. Üst kat. Hayır.
Eşyalarını bırakmak zorundasın Enes'im. Enes'cim.
Ben de gideyim abi. Ya ölürüm ya ölürüm.
Oğlum. E, bir, he.
Bir şey değil mi? E kapandı. Ritüel gitti.
Aa.
Ay yapmışım lan. Woohoo! Yapmış mıyım?
Get out you demon sect.
Bir şeyler oluyor.
Get out you demon sect.
Ya o yaşımdan beri ayakları takip ediyorum.
Evet.
Penelope Thomas.
Bir tane daha var burada.
Oğlum bir çığlık sesi geldi. Bir tek ben duymadım değil mi o çığlık sesini?
Bir öncekinde de geldi o. Buyurun Enes Bey.
Oha, mum ışık yapıyor mu? Enes Bey. Enes girdi mi?
Girdi, girdi, girdi.
Hadi yolu, yolu açık olsun Enes'imin. Enes'imin yolu açık olsun. Watson, mum alıp mumla yönlendirelim mi?
Buyurun benim.
Enes bizi duyuyor musun?
Olabilir, olabilir.
Mum al.
Sen onu al, ben de motion'la yönlendireceğim.
Oğlum gel gel, ışığı bunu al, bunu mum al. Bir tane mum attım yere. Ay, çok gerildim. Bu arada oyunumuz akıyor mu? Arkadaşlar altmış F P S kusursuz, çatır çatır.
Abi bir saniye. Ben ışığı yönlendirdiysem benim bir canım daha yok mu?
Yok.
Nasıl ya? Ben de gireyim mi ya? Çok şey yaptım.
Oğlum bu Enes denilen şahıs nerede?
Bilmiyorum ki.
Ben korkmaya başladım.
Hey Enes Bey, geldiysen üç kere
Beni duyuyor musun?
Ah.
üst katta galiba.
Duydum Enes'i, duydum Enes'i.
Yanar döner bir şeyler oluyor üst katta.
Enes neredesin? Osikome. Oğlum çığlık sesini duydun mu?
Hayır.
Oğlum ben deli mi oldum? Enes.
La, senin tercihin abi.
The Question sekizinci ayında hoş geldin. Enes. Enes. Enes.
Enes Bey. Mehmet Ali Bey.
Enes. Enes.
Böyle rastgele deneyerek bulabiliyor muyuz?
Let's go to the light.
Let's go to the light. Let's go to the light. Bir öncekinde buradaydı da. Let's go to the light.
Let's go to the light.
Let's go to the light.
Oğlum Enes öldü mü lan?
Abi bir hakkı daha var ki onun. Ayrıca ölme sesi de gelmedi ki.
Ananı satayım. Allah belanı vermesin Enes.
Ne oldu ya?
Allah belanı vermesin.
Süren mi bitti?
Yo, yapmışsın abi.
God orders you. Şey, ikinci kısım, ikinci kısım. Şeyleri çıkartın, sesleri.
Öyle
Ben buldum ses cihazını.
Bul onu Enes.
Enes abi.
Dur bir dakika, şey alacağım. Şunu almam lazım. Bulduk mu?
Ses cihazı kimde?
Yok.
Oh.
Göstermiyor.
Kadına garajda inme indi.
Artık nokta çıkması gerekiyor değil mi? Çıkmadı.
Evet evet. Nokta olmalı.
Aç kapa falan yap bir istiyorsan.
Yok. Nokta göstermiyor.
Ee, bir değiştirelim.
Al istersen.
Değiştirelim. Sen de şunu al. Çizmen gerekiyor ya şey şekli. Arkadaşlar çok korkuyorum. Normal mi?
Şu, şu, şu.
Gözükmüyor.
Ver ben bakayım istersen.
Bekle. Gözükmüyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ben de gözükmüyor. Attım kapının önüne.
Bende de gözükmüyor.
Aldım.
Hadi size güveniyorum, yaparsınız.
Tam olarak ne arıyoruz?
Ee, mavi bir ışık gözükmesi lazım. O ya da beyaz ya da mavi bir yuvarlak olması lazım e, o alette.
Hala inme iniyor üstüne.
Garajda olabilir mi acaba direkt?
Olabilir de yerde göstermiyor ki. Garajın kapısını bir açsanıza.
Bir dakika, akıl sağlıklarımızı kontrol edeceğim. Arkadaşlar gelin. Bence birer tane hap atın. Kafamız rahat olsun. Enes de işte. Tamam.
Oh.
Hadi gidiyoruz.
Üst kata bir daha çıkıyorum. Aa çıktı dur. on dört on beş uzaklaşıyorum bu taraftan.
Enes gel.
Çok gergin.
sıfır on dört.
Bura mı?
İki tane gözüküyor. İki tane nokta var.
Olamaz olamaz. Ses gelmeye başladı mı böyle o noktaya geldiğinde böyle öyle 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 bir şeyler böyle bir.
Evet.
Nerede ne?
sıfır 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 altı burası burası.
Oğlum orası ne? Sandalye orası. Öteki oda olmasın.
Vallahi bir bunun aşağısı olabilir. Şu an tam üstündeyim.
Ses gelmeye başladı mı peki oraya durunca böyle bir?
Ya ses level'ı artıyor.
Öyle değil böyle.
Ses level'ı artıyor da ben bir şey duymuyorum.
Sen bilemedim.
Bir alt odaya bakalım.
Ne infosu alıyorduk bunda?
sıfır nokta sıfır yedi oldu ama abi. Alt oda olamaz.
Bence de olamaz alt oda.
Onun altı zaten dışarıda mı kalıyor?
Galiba.
Aynen dışarıda kalıyor. Ya dışarıda ya da burası falan.
Peycan sen de iki varsın on birinci ayında, hoş geldin.
Net üstü ya.
O zaman Enes oraya şey çizeceksin. Şey sende, sprey sende.
Ne çizmem? Abo.
Burası mı Watson?
Hayır hayır üst kattaki o yer ya, sandalyenin dibi.
Tamam götür o zaman, götür. Götür hele.
Tamam.
Yukarı bir tane şey çizeceksin. Onun...
Koruyucu mu?
Hayır koruyucu değil ya. Onun şeyi var işte. En sağ altın bir solu mu ne? Öyle bir amblemi var.
Asukut mu? Asukut.
Adını hatırlamıyorum ki.
Asukut yazıyor en sağ altın sol.
Ortasında göz var. Ortasında Illuminati.
Göz var ha.
He ver çiz onu bana.
Koltuğun yanına çiziyorum.
Dur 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 çiz. Bir yer değişikliği olmuş da tamam sorun değil. Orası değil de burası.
Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ötmeye başla. Yani sıkıntı yok der ki kime göre sıkıntı yok?
Yok yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya ben bunu çıkartmam. Gel.
Ben çıkartırım.
Gel.
Hello. Şunu attım yol üstüne.
Al. Al.
Fear the Church of God.
Aferin.
Penelope Thomas. Penelope Thomas. Portal.
Yapılır mı bu Enes bana ya? Yapılır mı?
Yanımda gözüktü, yanımda gözüktü.
Geldik.
Close.
Yok yok. Close, close, close. Close, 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 close.
Close. Close. Close.
Close.
Sen iyi birine
Close. Close.
Close.
benziyorsun, saldırmazsın.
Close.
Close.
Close. Close. Close. Close. Close.
Aa!
Aa. Öldü mü?
Benim peşimde!
<laughs> Salak.
Aa, bir şey yok, gel gel. Bir şey olmuyor.
<laughs>
Ayakçı bu, tamam, akraba çıktı, akraba, dur dur benden.
Akraba tamam tamam sıkıntı yok.
Benden bu, benden problem. Peter Peter.
<laughs>
Bizden bu, bizden. Tremble in fear. Bu yabancı değil, tamam sizde yok, ben buradayım.
Tamam tamam. <laughs>
Evet, dönelim.
Mücahit abi. Pardon, ben öyle problem.
Neredesin?
Salak ya. Close. Close.
Close, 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 close.
Close. Close.
Ne yaptın ya, senin bir arsa işi vardı.
Ben
Elim çarptı.
Oğlum lan. Enes. Bunun kuzenini bulduk la biz.
nasıl ya?
Penelope. Penelope.
Ben bunu okuyamam. Ben bunu okuyamam.
Pen Oku oku salak salak konuşma, al oku onu.
Şunu alsanıza. Ben bunu okuyamam. Al al.
<laughs> Al Allah aşkına oku bak, Allah aşkına dedim, Allah aşkına dedim.
<laughs> Ben onu okuyamam. Enes Bey rica etsem okuruz.
<laughs>
Kardeşim niye okuyamazsın, oku.
Başladığın şeyi bitir. Watson. Başladığın şeyi bitir. Git oraya oku onu. Hadi. Hadi.
Enes vereceğiz lan.
Herkes seni bekliyor.
Ama bak.
Watson. Watson. Al onu.
Abi bak bizim Penelope abla Hintli Hintli.
Watson oku. Watson oku.
Hadi hadi hadi.
Oku.
When call the name of Christ.
<laughs> Oku oku.
When call the name of Christ.
Oha.
Helal lan.
Allah korudu yemin ediyorum.
<laughs> Omnius Spirit, get out!
Başarılı.
Omnius Spirit, get out! Ya Spirit, get out be!
Ya bu nedir ya?
Ya kurbanın olayım, get out! Ominous Spirit, get out!
Ayıp la ayıp öyle.
Bak bizim yalan söylüp Penelope abla bizim Trakyalı.
Bunu
<laughs>
ben dedim abi bu Watson'ın akraba, bunlar dolandırıcı. Resmen kadına dedi ki ya sıra hazır ya da öyle yaptı gitti kadın.
Bizim Penelope abla Trakyalı ya. Siz tanımıyorsunuz.
Trakyalı ve ayakçı Penelope'ye buradan saygılarımı sevgilerimi yolluyorum. Artık kendisinin ruhu daha güzel, daha e, bereketli yerlerde diye düşünüyorum. Hadi Complete the Hunt
Amin efendim.
Ulan arsa, arsa dava.
bakalım. D C geldi. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Sen en son random mı attın?
Neyi?
Aa, böyle bir şey yaptın gibi böyle.
Amin falan dedi ve amin yüz.
Ya ben bir şey dedim de hatırlamıyorum ya.
Arkadaşlar altı yüz seksen dört dolarlık R iki başarılı. Efendim çok sevgili YouTube, Watson'ın akrabasını evden çıkardığımız bir bölümün daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Akraba olunca kıramadı beni.
Ben Deniz Hayvızboy. Yanımızda çok sevgili eski profesyonel pederlerimizden Enes, The Bık ve Watson vardı. Birazdan yeni pederimiz, yeni demeyelim de daha doğrusu dördüncü pederimiz Arif'in de katkılarıyla bir sonraki bölüme geçeceğiz biz. Öyle. Beğeniniz yorumunuz eksik olmasın, sizleri öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Ulan bir tane ısınma oyunu oynadık. Onda da akraba geldi ya.
Ama ne güzel akraba oyunuydu.